Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yıllar, aylar sonra tekrardan karşınızdayız. Yavrular çıktı, büyüdü bile. Bazılarının annesi babası bakmıyor, ben bakıyorum. Şimdi biraz daha kümes açacağım. Tepedeler, güneşten göremezsiniz bile. O yüzden kapıyı açıyorum. Şöyle. Görebiliyoruz mu bilmiyorum da çekiyoruz öyle işte. Evet arkadaşlar, yeni kuşlarımız geldi. Bir takım hediye yavru Mardinler, kardeşler. Öz, möz. Bu yavrumuz. Ben bakıyorum, annesi babası bakmıyor. Beyazların yavrusu. Çoğu kuşumuz yumurta yatıyor. Bu da Isparta ve şeylerin karışımı. Bu Araplarımın yavrusu. Buna annesi babası bakıyor, Allah'a şükür. Şöyle kocaman oldu o da. Bunlar da daha iki gün önce çıktı. Onlara da bakıyor babası. Şundan yumurtalar çıkmış mı bakayım. Kalk iki dakika, kalk iki dakika. Ya ne zaman çıkacak Poyraz oldu? Kalk iki dakika, kalk iki dakika. Bizimkiler dölsüz mü acaba ya? Bu da boş. Nerede çıkartayım? Bunlar da oyuna girer arkadaşlar. Öyle takılıyoruz işte. Birazdan yavruyu doyuracağım. Arkadaşlar bu eskikti. Buna ben baktım. Bu kadar yaptım. Bu da mama izleri. Eskiden turuncu paletle eritirken bakıyordum. Çok sıcak. Bursa şu an otuz bir derece. otuz bir otuz iki. Bakın arkadaşlar. Şunu şöyle fotoğrafını alsam. Yandık ya. Gel şöyle gölgede oturalım. Arkadaşlar bir tane yakaladığımız karabozalı vardı, hatırlıyorsunuz değil mi? Ben onunla takipçi, bu kadar takipçi onun sayesinde kazandım. Onu atmacaya verdik. O yüzden sonra şuradaki bakın karabozalı arka tepe, bakın şu. Onun erkeğini şeye verdik. O yüzden bu öten arka tepeyle eş yaptım onu. Ondan sonra şu dişiyi karabozalı'nın şey atmaca alan karabozalı'nın şeyiyle yaptık. Hava çok sıcak, yanıyoruz.
Kalk ya kalk. Bak kalk. Arkadaşlar iki dakika ben geliyorum. Arkadaşlar gölgeye geçtik. Al kuş hadi gel Yusuf. Kuş yavruyu doğuracağız. Yavru Yusuf'un üstüne sıçtı.
Allah belanı Allah.
Fırlat. Yere, fırlat derken bırak yani. Gel. Gel.
Hadi ya bir tanesini yok mu ya?
Elinle al fırlat.
Hayır aga ya.
Arkadaşlar Yusuf'un ıslak mendil bulup geliyoruz, bekleyin. Evet arkadaşlar Yusuf alıyor. Yusuf çekmeyeceğim. Galatasaray forması giymiş. O yüzden ona kırgınım. Yavruyu getirecek şimdi. Yavruyu doyuracağız. Şöyle Yusuf'u al kamerayı.
Nasıl tutacağım?
Tut lan şöyle, nasıl tutacaksın? Evet arkadaşlar şimdi karışık yemle doyuruyorum bunu. Otur Yusuf. Yakından çekme.
Gözükmüyor ki. Gözükmüyor ki.
Arkadaşlar bu arada yeni yavrular da var, onları da göstereceğim. Şimdi bunu ya doyuralım. Biz bunu doyuralım gelelim. Şimdi kursağını göstereyim sonra. Yem yedikten sonra göstereyim. Git şu kuşu yakala. Gitti. Ayağım yanıyor anasını. Yakala. Yakaladın gel.
Bunun da şuradaki tüyleri çıkmamış.
Tut. Kamerayı tut. Elini kapatma. Arkadaşlar kursağı bu kadar şimdi.
Göremiyor.
Şimdi durdur videoyu. Biz doyurunca geçelim. Hemen hızlıca doyuralım yavruyu. Arkadaşlar yavruyu doyurduk. Kursağını yaptık. Dostoluğu. Burada iki tane var arkadaşlar. Yatıyor babası. Şurada. Burada Isparta ve kelebek karışımı bir şey var. Burada Araplarım var. Diğerleri yumurta. Bu da bizim pehlivan. Şimdi arkadaşlar kümeste olacağız. Çok sıcak Bursa. Aşağı ineceğiz yeter. Hava aldılar. Yanıyoruz. Dışarısı kaç derece Allah bilir. Görüşürüz, bay bay. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, bayağıdır video gelmiyordu. Bunun için özür dilerim. Her zaman yaptığım eşekliği yaptım. Evet arkadaşlar. Şöyle şunu da yaptım. Evet arkadaşlar kuş gelecek. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.